Merhaba arkadaşlar, ben Half-Life 2 Episode 1'a tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hatırlarsınız en son burada kalmıştık. Şu an çok kötü bir yerde kayıt etmişim. Tam adam geliyorken o yüzden oyunu durdurdum. Hadi şimdi devam edelim. Hemen bir şekilde adamı öldürmem lazım. Bakalım. Hadi gel bakalım. Şöyle bir... Evet, öldü öldü. Daha adam varmış. Zaten bir tanesiyle bitse şaşardım. Dur. Gel de gel. Hoppa, hepsi bitti. Elimizde bir silah varken kimse bizi durduramaz.
I don't get it. Why are they hanging around here?
Kimler geziniyor? Alex'i ne yapıyorsun?
It looks like they were deliberately trying to blow the reactor. But why?
Burayı mı havaya uçurmaya çalışıyorlar?
Oh my god.
Oh, çekirdek.
It looks pretty far gone.
Burası patlayacak galiba Alex'i.
I hope Dr. Kleiner was right about this.
Doktor Kleiner'a falan ne oldu ya? Onlar kaçtı mı?
Let's see if we can find a way through the control room.
Daha bir de oraya gideceğiz. Tamam, güzel. Heh. Hadi Alex'i koş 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 koş. Şöyle zırhımı yenileyim ben. Evet şimdi.
The elevator's down in the core entry. Let me see if I can call it back to this level.
Hadi çağır bakalım. Yalnız burada taret var ha. Burada stalkerlar falan gözüküyordu da şimdi değiştirdi.
These readings are off the chart. I hope it's not too late to re-engage the containment field.
Evet. Biraz geç kalmışız gibime geldi. O kadar vakit geçti ama.
Good thing you know what you're doing.
Ben her zaman bilirim.
Well, here's your elevator.
Çünkü because ben Gordon'um. <laughs>
Gordon, I wish there was something else I could do to help.
He. Vallahi yine her şey bana kaldı. Atlıyor muyum? Ha, böyle asansör, tamam, asansör camdanmış, tamam.
Call back.
Tamam, bitiririm. Çünkü ben Gordon. <laughs> Aynen, oyundaki yeni sözümüz bu olsun. <laughs>
Warning. Hazardous radiation levels.
Evet. Şimdi devam edelim de. Basınca açılacak mı? Aa, o stalker'lar bir şey atış ediyor. Nereye atış ediyor? O ne? Ana, bu stalker'lar ne yapıyor ya böyle? Bir de ben de ne yapacağım? Stalker ne yaptın ya? Ha, işte burada. Şöyle önce ben bunu halletsem iyi olacak. Evet. Şimdi sırada bunu halledelim. Tamam. Bir de bunu halledelim. Evet. Tamam, hallettik. Yolu da açtık. Ana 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 ana. Ne oldu ya? Şunu aç. Ondan sonra bunu da aç. Ondan sonra bir şey oluyordur. Ha, orada Stalker daha var. Ana.
O kapatıyor var ya. Aynen, onu da öldürmenin bir yolu olsa gerek. O zaman ne yapacağız? Bunu hemen açacağız, koşacağız. Aa, açamadım lan. Ana ne oldu? Abi. Şimdi ben bunu nasıl alacağım? Abi olamaz ya. Nasıl alacağım oğlum ben bunu? Şimdi bunu almanın... Ulan bunu yapacakmışım ha valla. 10 saat uğraşıyorum. <laughs> Heh. Şimdi yine dikkatli olmak lazım. Ha, buradan da alabilirmişim. Gel gel Stalker. İşte bu kadar. Onu da aç. Hadi gidelim. Ana! Fark etmedim ya. Ana öbürü nerede? Evet hadi geçelim ya. Vallahi geçtim de. Öbürü Stalker nerede abi? Garip kayboldu yani. Yoksa ben mi vurdum yanlışlıkla? <laughs> Açtık. Evet şimdi bu ne abi? Bir şey değil. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, yukarı çıkıyoruz. Bu çekirdeği ne yapacağız? Aman aman dikkat. Ha, böyle gidiyoruz. Tam köprü açık. Şimdi nereye? Buraya. Ah. Valla. Hala işiniz gücünüz biz ya. Ah. Tamam. Daha gelen var mı? Ölmek isteyen var mı? Ne yapıyoruz şimdi? Aa, buraya şey açacağız. Dur dur dur. Aynen, o zaman geriye dönüp şey mi alacağız ya? Heh. Tamam. Umarım doğru tahminler vardır. Evet, işte budur. Ne olacak şimdi? Şimdi ne oluyormuş? Çekirdeği ne yapacağız? Oh. Çekirdeği tamir mi ediyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi devam edelim. Hoppa. Ana. Bunlar hala var mı ya? Duruyormuş demek. Dur dur, ben burayı mı koruyacağım? Ne yapacağım? Devam ediyorum. Açık değil galiba. Açık değil. Lan orayı koruyacağım ha, orayı. Ben burayı koruyacağım galiba.
Şimdi ne yapıyoruz? Ana bir saniye, o ne? Valla bunları... Aa tam bunu yıkacakmışız ya. Ana. Tamam buna bir şey yapacağız ama. İyi de biz buna ne yapacağız abi? Tamam. Ha, bunlara bir şey yapacağız galiba. Evet, bir şey yaptık ama. Dur bakalım, bunu da çözeceğiz abi. Buna mı? Yo. Vallahi bir şey yapacağız anlamadım. Ne yapacağız? Ne oldu oğlum ya? Öyle fazla duramıyor. Ha tamam oraya gideceğiz. Aman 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 aman. Aman. Tamam geçtik. Şöyle bir gidelim. Ah tamamdır. Çok kolay geçtim. Ne yapıyoruz şimdi? Ha böyle. Bunları ben kırılacağını anlamadım abi. Oo. Nereye gitsek askerler orada ya. Bir üstte bir altta. Çok iyi. Ah. Onu da attım. Alamadım. Aa, aldım. Ne yaptım abi? Attım da bir şey olmadı galiba. Şimdi böyle gidiyorum. Ana! Yok, ne yapacağız? Ha, bu küçülürken bekleyeceğim, öyle gideceğim galiba. Tamam. Böyle. Şimdi ne yapıyorum? Ha, burada. Oo. Hadi sen de gel. Tamam. Gelen var galiba. Evet. Sen de gel. Daha gelen var mı? Yok. Silahları da uçmasaydı, yani yok olmasaydı, bu silah sayesinde silahları da yok oluyor. Ha, bir tane daha alacağım. Ha, işte burada. Tamamdır. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar gideceğiz. Evet, buraya da aynı işlemimizi yapmakta bulunmaktayız. Geliyorlar galiba. Ha, çıkıyoruz lan, çıkamadım ha. Evet, tamam. Yukarıda yine askerler var diye düşünüyorum. Bence de var. Dal. Demiştim. Ama yani istedikleri kadar gelsinler. Elinde bir silah varsa öldürmeleri çok zor.
Ha, şimdi mi? Şimdi ne yapıyoruz? Karşıya mı gideceğiz böyle? Ana ana. Siz nereden çıktınız ya? Aa, bu ne? Aman aman. Oğlum gitti ya. Hala da ölmüyorlar ha. Sen de git. Sen de git. Oğlum bunlar var gebermiyor. Aa, bunlar niye patlamıyor? Ha, buraya atlayacağım. Atla. Hadi. Hepiniz gelin. Bakın burası nereye çıkıyor? Şimdi buradan gideceğiz. Aman. Vay, düşüyorum zaten ha. Ha, yine aynı yer. Hoppa hoppa, bu sefer zarar veriyor. Ha, böyle vuruyoruz, tamam. Şöyle bir. Abi dur, yana da gidemiyorum. Dikkat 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 dikkat. Tamam tamam, şimdi gidebiliriz. Aman gel. Hoppa. Güzel. Devam edelim. Ha, aynı işlemi yapacağız yine. Ama buradan alacağız ha. Aynen. Tamam. Evet, burayı da hallettik. 3 tane mi vardı? Daha var mı? Tekrar mı uğraşacağız bir tane daha varsa ya? Daha yok diye düşünüyorum. Ana ne oldu? Ne oldu? Oğlum ne oldu ya? Şöyle bir... Heh, oldu. Ne oldu ya? Bir şeyin geldi ona. Abi var ya, ona bir şeyin geldi, ben alta bir atlayayım. Ana. İşte bu iyi olmadı. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız abi? Ne lazım? Hadi. Aa, bu lazımmış ya, tamam. Tamam ya, ben de var bulamayacağım diye. Tamam. 2. Tamam, bu da son. Oh, bu kadarmış. Güzel. Nasıl gideceğim ben şimdi? Nasıl yukarı çıkacağım ben şimdi? Bir şey olması lazım. Ana öldüm ya.
Bir şeyler oluyor abi. Ben bunları geri mi çıkartacağım, ne yapayım? Ha, aynen. Böyle yapacağım ya ama. Tamam böyle yapacağım böyle. Ulan yanlış anlamışım abi, tamam. Ha, bir de bunu yapacağım, tamam. Evet işte bu kadar ya. Ben tahmin ettim zaten öyle yapacağımı ama pek kulak asmadım başta. İlgilenmedim. Şimdi ne oluyor? Bitti mi? Evet bitti. Aa, geri aldı. Ya bu olmaz ki ama ya. Kalsaydı iyi olurdu. Neyse. Özleyeceğim o silahı. <laughs> Nereye gidiyoruz şimdi? Çekirdeği kontrol altına aldık. Tamam. Geri mi döneceğiz? Ne yapacağız? Başka gidecek yer var mı? He, buradan buradan tamam. Alexi. Ha, Alexi buradasın.
Gordon! You did it!
Başar. Evet.
The containment system's back in place. It won't last forever, but at least we've bought a little time.
Hı. Ha, eninde sonunda patlayacak diyorsun.
While you were in there, I did some poking around in the control data. They were trying to start a chain reaction, all right, but destroying the Citadel is just a side effect.
Hı. Ulan hiçbir şey anlamadım ki.
Since we took out Breen's reactor, this is the only way they have to send a transmission packet back to wherever they came from.
Ha, bitti ya.
I can't tell what the packet contains, but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off.
Hiç çevirmemişler ki.
We need to get it back to my dad and Dr. Kleiner at the outpost right away. I've been pulling down a copy.
Evet.
Whatever it is, I have a feeling it's bad news for all of us.
Hı.
There's something else.
Ne var?
It's Judith. Take a look.
Judith. Bakayım.
I'm fairly sure I've pinned down the location of the project.
Ha.
It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine.
Bunu da çevirmemişler abi. Hiçbir şeyi de çevirmemişler.
We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than...
Oh, tam konuşurken gümbürtü.
I'm going to cut this short. We may have been spotted.
Demek oraya saldırmışlar. Aa, kombine askerleri geldi. Ana. O ne ya?
She's in serious trouble.
Hakikaten yeni şeyler gelmiş.
We need to get this and the transmission packet to my dad. He'll know what to do with it. The packet's done copying.
Tamam.
I've got it right here. Now let's get the hell out of here.
Bence de. Hadi gidelim.
Uh-oh. I think they felt that. I've secured an exit elevator.
Bence. Hadi iyi ayarladın.
It's this way.
Hadi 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 hadi. Hadi koş koş. Zırh doldurmak için bir şey yok mu? Yok galiba.
Run!
Tamam ben koşuyorum, sen de koş. Aman. Gel gel. Asansör yalnız var ya, ikimizi iki kişi gelince çıkıyor.
Something tells me they don't want us getting their mail.
Ben tek gelince çıkmadı, garip.
This lift will take us to a train platform.
Yani otomatikse.
If we can get it, it should take us straight out of the city.
Neyse ya. O kadar çok ayrıntılara girmeye gerek yok. Alex ne dedi neyse.
Hey, the gravity gun's back to normal. Well, it was nice while it lasted.
Şimdi bakalım aşağıda bizi ne sürprizler bekliyor. Var ya, adam çıkarsa öldüremem ki, aynen hiçbir şeyim yok. Bence çıkmaması lazım. Ha, yükleniyor. Hadi koşalım. Ana arkamızda askerler, koş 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 koş. Çabuk ol Alexi. Silahım yok ki benim. Ha. Tamam.
A little slower, but not for long.
Bence de. Çabuk aç burayı. Abi yine mi ya? Tamam sen buna bir el atsana ya. Tamam. Abi dikkat dikkat. Abi ya. He, onunla kapıştırıyoruz ya, ne güzel. Onu da ayarla. Tamam. Güzel. E ne yapıyoruz şimdi?
Company. They won't be expecting this.
Hı. Bence de. Aa, aynen aynen, tuzak olacak.
Get ready.
Hadi hoppa. <laughs> İşte bu iyi oldu.
Look at him go!
<laughs> Bu onlar oyalayacak baya. Biz böyle saklanalım. Bunu yok edemezler galiba. Hadi hepsini yok etsinler. Yok edemezlerse biz bittik. Oh. Oh. Oh, bayağı fena ettiler ha. Hadi öldürün. Tamamdır. Bitti.
Coast is clear.
Hadi gidelim.
This is our train. Let's get in.
Nerede tren? Tamamdır. Aa tren. Evet.
Come on, let's get in.
Heh. Ulan var ya, bana saldırıyorlar zannettim. Canımı doldurmadım, korktum ha.
Well, that was a nice clean getaway.
Bence de.
I don't know what's in this copy we made, But they're not thrilled about us having it.
Ben şuraya bir geçeyim.
You know, all things considered, we're not... Oh no. It's a stalker car.
Onlar ne? Aa.
God damn the Combine.
Stalker. <laughs>
This is what happens to you if you resist.
Evet. Ha, bu insanları stalker yapıyorlar.
Or if you're just in the wrong place at the wrong time.
Bu insanları stalker yapıyorlarmış demek. Vay be.
God, I hope you don't remember who you were. All right. Let's see where this train is headed. With any luck, we should be well out of the city before it's too late.
Evet. Şehrin dışına kaçacağız demek.
Thank God we're not on foot.
Umarım.
Let's hope the worst is over.
Olmaması muhtemel değil. <laughs> İlla olacak kötü bir şey.
Looks like you've saved our lives again.
Çünkü ben Gordon'um. <laughs> Kurtarırım tabii.
What's that?
Aa, yine bir şey var bak dedim. Bir şey olmadan olmaz yani. Aa.
Oh my God.
Dikkatli olmamız lazım.
Brace yourself!
Tamam ben böyle... Oh, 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 oh. Ana ana. Abi bu ne ya? Lan var ya. Şöyle bir bakasım geldi. Alexi. Lan bunlar da canlandı. Aa hadi.
Oh my God, help. It's moving.
Tamam.
Take it. Keep pulling.
Tamam hadi.
Thank you.
Ah. Alexi gel. Evet yine bir yerde kaldık. Neyse arkadaşlar, öteki videoda görüşmek üzere. Kendinize yakın, görüşürüz. Videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.